Güçlenme koşusu başlıyor.
Evet canlar, bugün zayıf mı zayıf, güçsüz mü güçsüzüz ama ne yapacağız? Doğru kasları toplayarak en güçlü biz olacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Ve gördüğünüz üzere bu zayıf karakter biziz dostum. Oo, çok zayıfız. Şimdi doğru kasları toplayacağım ama nasıl kaslı olacağım? Bak biraz da sol taraf alayım. Hep bir sağ tarafımda.
Niye hep sağ?
Bilmiyorum, şu an çok dengesiz güçlendim. Biraz da bedenim güçlendi. Sol tarafım çok güçsüz.
Biz böyle nasıl yürüyoruz ya?
Biraz da ayağım güçlensin. Hep aynı ayak mı? Allah'ım sağ kolum güçlendi, sol ayağım güçlendi. Sol, sol kol değil mi bu?
Ha, acık da sol geliyor.
Ha, sol kol. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Tamam.
Ama
Acık sağ, acık sol, acık sağ, acık sol.
tam dengeli değil gibi ya. Bu da sağ ayaktır inşallah.
Ay gidiyor.
Tam sağ ayak.
Gitti.
Aa, çarptıkça gidiyor bu.
Düşeceğiz.
Ben onu görmemiştim.
Evet.
Ha, buradan atlayacağım mı? Eriyecek mi ayaklarım? Allah'ım ayaklarım eridi.
Gitti.
Zaten zayıftım, iyice zayıf kalacağım. Şu an güzelim de dengesiz ya.
Biz farkında mısın? Balon gibiyiz.
Aynen balon gibi şişiyoruz.
Bir böyle bir
Güzel. Ha, gücümüz yettiği kadar itiyoruz.
iki iki
Allah Allah Allah, beş biraz daha it, dayan. Çok zayıfladım biliyorum. Çarpı ona kadar gidersen.
kemiğimiz kaldı. Bu oynuyor mu şu an?
Çarpı sekizde kaldık. Şu an çok da oynayamıyor.
<laughs>
Aşırı zayıf oynuyor canlar. Çarpı sekiz güzel. Sonraki bölümlerde çarpı on yapmaya çalışacağız.
Hepsini hepsini almamız lazım.
Ya aslında hepsini de alıyorum da bak bayağı büyükmüş ki.
Çok savruluyorsun.
Almam için ne yapacağım? Mecbur burada da zayıflıyorum değil mi ya? O kadar topluyoruz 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 canlar. Geri ama nasıl koşuyor?
Çıkarken.
<laughs> Allah Allah Allah.
Ay çok tuhafız ya. Çok komik gülünç.
Güzel güzel. Bak. Allah, kafama ne oluyor?
E, bu kafamıza vurdukça daha da ne anladık?
Bu zayıflatıyor. Vurdukça ben zayıflıyorum. Ama güçlenmem de lazım. Yani hem onlar bizi zayıflatıyor. Çarpı sekiz çok zor ya.
Altıda kalacak ya.
Bu bence gidemez çarpı sekize kadar.
Altıda kalacak. Bak.
Çok iyi bildin. Çok bildin. Sen kaslardan anlıyorsun.
Ben çok iyi anlarım. <laughs>
Güzel. Buraya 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 buraya.
Ne alaka bilemedim ama anlarız yani.
Buraya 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 buraya.
Gözü var, vicdan var demişler.
Güzel güzel. Ver burada sekize gidiyorum.
Ay tek ay hala öbürü.
Çünkü diğer bacakta güç kalmadı ki. Güzel, buradan gideceğim canlar.
Evet.
Şuralardan olabildiğince hasar yememeye çalışacağım.
Keşke aşağıdan gitseydim yukarıya tırmanana kadar.
Aşağıda kafama vuruyorlar.
E, yukarıda da bacağın gidiyor.
Burada bacaklarım gitti aynen ama kafam üst taraf güçlü olsun.
E, kafamız büyük oldu da ne oldu? Akıllı mı olduk yani?
<laughs> Güzel canlar, alabildiğim kadar hepsini almaya çalışıyorum. Allah Allah, alabildiğim kadar. Aldım al bunu da.
Yarım yamalak bir vücudumuz.
Yani bak şimdi biraz güçlü gibiyim. Bence şöyle çarpı sekizi görürüz yine.
Ha.
Ya da yedi. yedi ya da sekiz.
Nasıl kalkıyor böyle? Kafa arkada.
sekiz dokuz. Aa hayır, sekizde kal. Maksimum sekizdeyiz şu an canlar. Ama dediğim gibi daha da güçlenip doğru kasları aldım.
Evet. Balon. Doğru balon kasları alıp.
Allah'ım yanlış yönden gittim. Yanlışlıkla yanlış yönden gittim.
Hayır. Atlayabiliyor musun?
Atlay atlayabiliyormuşum da sonradan fark ettim.
Aha kafamız.
Buradan kafama biraz hasar aldım canlar.
Vura vura salak yapacaksınız bizi. Niye böyle görünüyor şu an?
Aynen. Açı niye böyle oldu hiç bilmiyorum. Açı bayağı bozuldu.
Evet, göremiyoruz ki. Gerçekten koşuyormuş gibi hissediyorum şu an.
<laughs> Aynen, gerçekçilik katmaya çalışmışlar sanırım. Güzel güzel.
Ya ama diğerinde böyle olmasın lütfen. Hoş değil.
Bence de <laughs> diğerinde de böyle olmasın.
Yani şura bitsin, hoş değil çünkü.
Güzel güzel. Biraz düzeldi. Yani şu an fena değil. Çarpı yediyi geçer diye düşünüyorum canlar. yedi var, yedi var.
O ya var mı?
yedi var, yedi var. sekizin de var. dokuz, dokuz.
Sekizinde var.
Şu çarpı dokuzu bir türlü göremedik ya. Ama şu an hepsini...
Ha şöyle bir görelim ya. Şöyle salla salla kafası bir tuhaf oldu.
Allah Allah Allah. Buradan hangisine gideyim? Ayak kasları daha çok gidiyor.
Kafa kafa kafa.
Allah Allah.
Ya salak yapacaklar bizi ya.
Ben şunlar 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 <laughs> vura vura gidiyorum.
Şunlara bak. El kasın olmasa düşersin.
El kası almadım.
Evet.
El kası alamadığım için düştüm. Dur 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 dur.
E ben bunu çok geç söyledim ama.
Ayak kasları. Biraz sonra tekine çarptırsam bari.
Evet.
El kası alayım. El kasım yok dediğin gibi. Baksana şimdi güçlendim azıcık.
O da tek. Bak tek tek. Tek tek gidiyor. Öbür kol yok.
Düşecek gibiyim de aynen öbür kolu bıraktı. Şuradan el kasım az. El kası. El kası değil, kol kası daha doğrusu.
Ya işte kol kası. Ne kadar anladığımı sen düşün artık.
El kası diye bir şey yok. <laughs> Güzel, seke seke gittik.
El kası mı kol kası mı?
Ya bacak kaslarımız kalmadı da kafayla mı itiyor? Şu ellerini kullansan daha fazla gider diye düşünüyorum.
<laughs> Biz şişiyoruz.
Canlar çarpı sekizi bir türlü geçemedik. Ya hepsini de almaya da çalışıyorum aslında. Daha ne kadar alabilirim ki?
Ay, balon gibiyiz ya.
Aynen şu an sadece bir kol. Şu an gövde, kafa.
Çok komik değil mi?
Şu an bayağı komik tipimiz. Güzel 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 burada.
Hatta onlar ağır gelir bir kere bak. Bir, tamam şimdi dengelendi.
Aynen. Şimdi bak sol bacakla sağ <laughs> kol dengelendi.
Bacakla şey.
Burada bayağı kaçırmadım.
Eğer burayı kaçırmazsak
Hiç kaçırmadım.
ama burada
Burada bayağı bir gidiyor canlar ya. Ya ben mesela bu bölümü kaçırmadan oynadım. Hiç kaçırdığım yok. Bakalım nereye kadar gidecek. Burada da biraz eriyecek.
kasımız. Ay, balon gibi söndük ya. Çok kötü.
Güzel güzel güzel. Hiç kaçırmadan gittik canlar. Bakalım kaçırmadan çarpı dokuzu görebilecek miyiz? Bence şu an çok zayıfım yani. Şu an hiç kaçırmadım bak mesela bu bölümde çarpı altı falan olacak. Bu bölümde de kas vermedi oyun bize.
Evet. Yok. Vermiyor bazen. Bazenleri vermiyor. Hep de aynı yerde kalıyor.
Ama saat dokuza doğru gitti. Bak biliyor musun biraz gittim dokuza doğru. Yarısını açtım.
Azıcık daha iteleyeydin bari.
Azıcık daha iteleseydi olacaktı. Bak şu büyük bacağı alalım. Üçünü aldım. Üçünü aldım. Süper. Ya ama bu kadar merdiven çıkarken gidiyor zaten ya. Koşu da bir garip zaten canlar.
Diye gidiyor.
Bir garip garip koşuyor. Güzel güzel güzel. Şurada ikisine vurdursam mı bir tanesine bence daha mantıklı.
Ağzımıza ağzımıza vuruyor zaten.
Çok zayıflıyoruz ya burada.
Kalmadı. Kafa kalmadı ki. Kafa kalmadı ki.
Güzel. Tüm yani aslında hiç yine kaçırmadım canlar.
Beş.
Yani bu çok zor ya. Çarpı altı.
Altı.
altı ya da sekizde kalıyoruz.
Keşke daha böyle uzağa gidi.
Bu bölümde de az almaya çalışacağım.
Niye?
Deneyeceğim.
Amaç. Belki de bu bölüm verecekti sana onu.
Deneyeceğim. Bu bölümde de yok. Bu bölümde de az alacağım. Allah.
Ah çıkamadım.
Çok az almışım. Biraz bacak alayım. Bu bölümde mesela bacak alacağım. Bacağı eriteceğim.
Bana biraz bacak lazım şöyle.
Güzel, şu bacaklar yeter diye düşünüyorum. Ya bu bölümde geçmek için oynayacağım canlar sadece. Almayacağım mesela çok fazla. Ya bölümde azıcık şuradan alayım da şurada sopa kafama vurursa diye korkuyorum.
Hı. <laughs> Vuracak zaten de. Gerçi bu taraftan keşke.
Bir tane vurdu. Ya olabildiğince az alacağım canlar. Gereksiz almayacağım. Mesela bakalım bu bölümde ne kadar itecek. Ya yine çarpı altıya kadar mı itecek? Ya oyunda bir bug mı var?
Vay bence bir.
Mesela şu an bir mi? Ben şu an olabildiğince kaçıyorum canlar ve şu an hiçbir engel de yok önümde.
Yani maksimum ikiye kadar itersin. Üç. Üç.
Aa şey yokmuş. Ben oyun acaba sadece altı ve sekize kadar mı diye düşündüm. Anladın mı?
He, bak olsun diyorsun.
Ya oyunda bug mı var diye düşündüm. Bug yok.
Sen bak. Oyunda var mı? <laughs> Bak.
Mesela burada hiç bacak kaslarımı boşuna harcamayacağım. Alttan gitmek çok daha mantıklı canlar. Şu taraftan şu alacağım.
Sen bir bak. Bak var mı?
Yok. Bak yok.
Baktın mı?
Baktım bak yok.
Ha, ha, çok iyi.
Güzel. Şunu da alacağım. Şunu da alacağım. Şunu da alacağım.
Uhu.
Bu bölümde diğerlerine göre daha kaslı olduk canlar.
Almazsa tekrar
Yani şurada biraz alacak ama burada da bacak kasları ekleyeceğim. Bilmiyorum ki bu bölüm iyiyiz ya. Fena değiliz bu bölüm. Sadece kol kaslarım çok kötü.
gitti kollar. Buraya da koyaydınız ya bir iki tane.
Aynen burada biraz kol olsaydı belki orada bu bölümde çarpı dokuz belki gelebilir canlar.
Kollar gitti, gelmez.
Bacaklarım güçlü ama bu bölümde bak.
Yok.
Çarpı dokuz ya. Oyunun başından beri buna uğraşıyoruz. Şimdiki hedefimiz çarpı on.
Hop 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 hop.
Bir tane kaçırdım. Güzel, bir tane kaçırdım.
E burada hep evet.
Mantıken burada oraya ikisini geçemiyorum. Burada bacak değil kol.
Dur.
Kol daha mantıklı. Çünkü kol zaten vereceğim. Ya şu bacağı alacağım.
Bacağa giderken alıyorum.
Alamadım ya. Bir bacak. Burada birkaç tane kaçırdım.
Ay kafamıza bacak çarptı.
Kafamıza bacak çarptı.
<laughs>
Güzel canlar. Burada yine olabildiğince aldım. Adamın koşuşu bayağı değişik.
Ya işte sekiyor.
Zıbıdık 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 zıbıdık.
Şurada kalacak.
Sol kolum çok güçlü.
Sol bacağın da çok çılır.
Sol kolumda aynen bacaklarım çok kötü. Bölümde de yedide mi kalacağım? sekiz, sekiz, sekiz.
Sekiz sekiz sekiz.
Klasik sekizimiz, sekizimizde kaldık.
Sekiz sekiz sekiz.
Bir daha birkaç bölüm daha bakmak istiyorum son kez canlar.
Ya hep kol, aynı kol gitmez.
Aynı kol verdi ya. Aynı kol vermesi de dediğin gibi kötü oluyor. Bak kafa.
Ay büyük alınca kafamız büyüyor.
Bir de bonus bölümü olsa şöyle dev falan yapsan ya bizi ya.
Neden?
Ay bir bacak gitti.
Kaçırdı.
Sol bacak mı gidiyor yine?
Sol kol.
Sol kol.
Sol kol neyse.
<laughs> Güzel güzel. Güzel.
Kolları aldık.
Ay bir tane gitti.
Ay şimdi de vereceğiz ya.
Aynen şuralar kötü olmuş canlar. Ekstra güçlendirme falan. Bak bu tarz oyunları güzel yapıyorlar ama oyuna yeni bir şey katamıyorlar. Farkında mısın?
Evet.
Mesela üçüncü bölümden sonra oyun biraz biraz kendini tekrar etmeye başlıyor canlar. Aslında böyle eğlenceli şeyler katılsa bu oyunlar çok güzel olur.
Bence de. Şöyle bir sona bir ulaşalım ya.
Süper canlar.
Biraz ver kaslı bir şeyler.
Mesela dövme falan yaptırsa, bir şey yaptırsa. Yani oyuna bir yenilik katsa çok daha farklı olur. Bunu da bakacağım canlar. Kaça kadar gidecek merak ediyorum. Son bir bölüm daha oynayacağım sadece.
Dört.
dokuzu alamadım.
Sekiz.
Son bölüm.
Bu bölümde kaçırmam gibi.
Bak sekiz.
Güzel güzel güzel. Çünkü buralar hep birbirine yakın. Şurayı da alırsam.
Tamam merdiven çıkıyor.
Kaçırmayayım. Yani yapacak bir şey yok. Zaten çıkıyorum da kaçırmayayım en azından.
Çıkışı çok komik ya.
Çok komik yapmışlar çıkışını. Bura bayağı güzel veriyor canlar.
Bu oyun daha oynadı.
Aynen bura benziyor da çok vuruyor ya.
Oo, day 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 day.
Bura bayağı bir zayıflattı bizi. Ya ben kafama şey yiyince niye kaslarım zayıflıyor?
Salak oluyorsun.
<laughs> Hayır ya.
<laughs>
Güzel canlar, burada çarpı altıda kaldık. Oyun çok tatlıydı. Bu tarz kısa koşu oyunları gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.